Çok güzelmişsin İstanbul. Kıymetin, kıymetin bilinmemiş. Seni koca Türkiye dilim dilim, lokma lokma yemiş. Çarpık bir yerleşim zeminine yayılmış, içerinde türlü türlü insanlar barınmış. Bunların bir kısmı batakta, bir kısmı ise arınmış. Artık yaşanacak yer değilsin be, canım İstanbul. Dünyada yoktur eşin dediler, yerin üstünü, yerin altını deldiler, ağacını, çiçeğini, yeşilini yok ettiler. Artık yaşanacak yer değilsin be, canım İstanbul. Büyük adası, Heybelisi, Kınalısı, Burgazı, kim çekmezdi, kim çekmezdi bu nazı? Şimdi oldun, şimdi oldun içerimde bir sızı. Artık yaşanacak yer değilsin be, canım İstanbul. Boğazında gerdanlık gibi Boğaz Köprüsü, birazcık öteye yapıldı Fatih Sultan Köprüsü. Bu köprüleri geçmek bir ömür törpüsü, artık yaşanacak yer değilsin be, canım İstanbul. Kız Kulesi ile ayrı güzelsin, içerimde ayrı sevgim var, bunu bilesin. Aşıklar diyarıydın, şimdi çilesin, artık yaşanacak yer değilsin be, canım İstanbul. Trafikten, terörden, stresten ortalıkta geziniyor birçok kabadayı, onlar da yeni çıkmış kodesten. Artık yaşanacak yer değilsin be canım İstanbul. Köprü altında balicisi, esrarcısı, berduşu, gündüz gözüyle sarkıntılık eder serhoşu. Buradan kaçıp gitmek gerek hemen bir koşu. Artık yaşanacak yer değilsin be, canım İstanbul. Göz göre göre fuhuş yayılmış yola, travestisi dönmesi girmişler kol kola. Şoför kardeş de bunlar için yolda veriyor mola. Artık yaşanacak yer değilsin be, canım İstanbul. Kimler geldi, kimler geçti bu şehirden. Kimi mutlu oldu, kimi kahır çekti bu şehirden. Ben de umduğumu bulamadım bu şehirden. Artık yaşanacak yer değilsin be, canım İstanbul. Artık sevgilerde yalan olmuş bu şehirde, sevenler de aldatır olmuş bu şehirde. Barındırmıyorsun bu canı ne kararda, ne denizde, ne nehirde. Artık yaşanacak yer değilsin be, canım İstanbul. Çok güzelmişsin İstanbul. Kıymetin, kıymetin